Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün memleketimize geldik. Cuma günü biz şimdi evet arıyoruz.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Sonunda Ramazan bayramı, şeker yiyelim, ya tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Evet. Ama çok yiyen çok aramış. Toz kara günde belli olmuş. Sakal zamanı geri zamanımış. Aziz evet arı oynuyoruz. Bugün arkadaşlar ben <clears throat> nereden sen başla.
Kim başlıyor? Soru. Evet mi, hayır mı?
O soru ama başka.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Şeker yemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Şeker yemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Peki arkadaşım var mı?
Var.
Peki. Çikolatam var mı?
Var.
Arkadaşlar. <laughs> Var ya. Ben sana vereyim de yemek. Al bir tane daha yeter. Çok yemek.
Dur, evet.
Al bir tane daha var.
Başka ne soru sorsun?
Evet arkadaşlar. Soru 1, 2, 3. Bu şekerleri seviyor musun? Arkadaşlar şeker almak isteyen varsa
Seviyorum.
Vol var. Vol bar diye bir tane şeker arkadaşlar. Bunu genellikle zaten bilmeyen yoktur.
Ama bunu bilmiyorsunuz tabii.
Yine bunu çaktırmadan göbeğimize koyup atmamız lazım. Çünkü arkadaşlar.
Soru sor.
Evet. Evet artık oldu. Annen çok seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Senin sınıfın 7'ye değil mi?
Ne? Ama kızım tabii ne A. İki tane A.
Senin kursun, senin okulun Genel Meclisi Ortaokulu değil mi?
İki tane.
Şu an köydeyiz değil mi?
Kardeş.
Şehirde değiliz değil mi? <laughs>
Değil.
Göstersene kamerayla.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki. Arkadaşlar şu an yediğimiz şekerlere bakın.
Gel. Arkadaşlar biz işimizi risk yapmadık. Burada var ya. Buraya da koyduk da ne olur ne olmaz diye. Orada birkaç şeker koymuş.
Arkadaşlar bayramda hiç kimse gelmiyor ama birisi geldi. Arkadaşlar şu an
Anne sen bir şey bak lan. Hadi şöyle doğru dürüst bir şey bak.
Arkadaşlar şu an misafirler geldi.
Hüseyin bitir.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.